Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.
Herkese merhabalar. Ben Yunus Emre Akkor. İftarda sizler için harika bir tarifim var. Genelde iftarda herkes misafir ağırlamayı sever. Ama en büyük soru da acaba ne pişirsektir? İşte size harika bir davet yemeği. Bir o kadar da şifalı ve lezzetli. Sizler için köfteli ve soğanlı bir yahni hazırlayacağım. Şimdi malzeme listesine bakıyorum. 600 gram kuzu kıymam var. Kıymanın tek çekimi olması önemli. Kuzu eti yemeyenler için de yağlı bir dana kıymasını tek çekim yaptırırsanız bu yemekte kullanabilirsiniz. Bir yarım kilo kadar arpacık soğan, 4-5 diş sarımsak, bir ayva, tereyağı, nar ekşisi, pul biber, karabiber, tuz ve üzerine serviste biraz ince kıyılmış maydanoz kullanacağız. Şimdi önce kebabımızı yapacağım tepsiyi önüme alıyorum ve içerisinde kıymayı hazırlayacağım. Aslında şimdi size bir püf noktası söylemek istiyorum. Mesela tepside yapacağınız kebaplar ve ana yemeklerde kıymayı karıştırırken mutlaka fırına atacağınız tepsiyi veya işte ne bileyim fırın kabını kullanın. Çünkü kıymadaki yağ tepsinin dibine hafifçe yapışır. Bu da lezzetini arttırır. Ama başka bir kapta yoğurup sonrasında tepsiye koyarsak bütün yağ ve lezzetli kısmı diğer kullanmadığımız kabın içerisinde kalır. Şimdi kıymanın içerisine güzelce karabiber çekiyorum. Biraz da tuz ilave edeceğim. Ve kıymamı tepside güzelce yoğuracağım. Bu yoğurma işlemini ne kadar fazla yaparsanız kıymanız o kadar dağılmadan güzel bir şekilde pişer. Çünkü yuvarlak köfteler hazırlayacağım. O yüzden iyice yoğurmam gerekiyor. Kıymam güzelce kıvam aldı. Şimdi bu arada tepsinin dibini görüyorsunuz. Aslında kıymanın bütün yağı tepsinin dibinde. O yüzden başka bir kapta hazırlayıp pişirme kabında köfteleri ayrı koymayın. Bu dibindeki yağın üzerine köfteleri yuvarlayarak ilave ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kıymaları yuvarlayarak cevizden ufak köfteler yaptım ve karıştırdım. Fırına atacağım tepsinin içerisine yerleştirdim. Şimdi ellerimi yıkayacağım ve yavaş yavaş diğer malzemeleri de tepsiye ilave edeceğim.
Şimdi araya soğanları serpiştiriyorum. Arpacık soğanları soydum ama bir iki tanesini ben soyulmamış bıraktım. Çünkü yıkadım tabii onları. Soğan kabuğunun yemeğe verdiği lezzeti ben çok seviyorum. O yüzden birkaç tanesini böyle kabuğuyla beraber yıkayıp içerisine ilave ettim. Burada bir 4-5 diş sarımsağım var. Onları üzerine ilave ediyorum. Şimdi burada ayvam vardı. Ayvayı ufak ufak doğrayacağım. Kabuğunu soymuyorum ayvanın. Sadece orta kısmını alacağım ve ufak küpler halinde yemeğin içerisine ilave edeceğim. Kabuğunu soymama sebebim kabuğu burada olduğu için ayvalar biraz fazla bile pişse ki soğanın pişmesini bekleyeceğiz. Biraz fazla pişecek yemeğimiz. Dağılma yapmayacak. O yüzden kabuğunu soymadan tepsinin içerisine doğradığım ayvaları ilave ediyorum. Şimdi yemeğimin sosunu hazırlayacağım. Domatesleri ortadan ikiye böldüm. Şimdi yavaş yavaş burada rendeleyeceğim. İki tane tarla domatesim vardı. Onu güzelce rendeledim. Şimdi içerisine biraz pul biber ilave ediyorum. Eğer acı seviyorsanız miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi nar ekşisi ilave ediyorum. Böyle yaklaşık 2-2,5 yemek kaşığı dolu dolu nar ekşisi. Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme olmadan biber salçası. Şimdi tüm malzemeyi önce biraz karıştıracağım. Salçayı içerisinde iyice ezeceğim. Sosun içerisine yaklaşık bir çay bardağı kadar su ilave edeceğim. Ve biraz parlak pişsin diye de hafif zeytinyağı atıyorum. Şimdi tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi tuzunu ilave ettim. Bu arada salçanız tuzluysa biber salçanız kullanacağınız tuzunu ona göre azaltabilirsiniz. Ve tekrar karabiber çekiyorum sosun içerisine. Ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi hazırladığım sosu yavaşça tepsinin üzerinde gezdiriyorum. Buraya çok az daha su ilave edeceğim. Ve şöyle biraz karıştırarak sosun kalanını da tepsinin üzerine ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi suyu neredeyse soğanların altında şöyle bir yarım parmak kadar fırına girmeye hazır hale geldi. Ama tabii ki üzerine bir yağlı kağıt sereceğim.
Yağlı kağıdı üzerine bastırıyorum. Biraz daha geç ısınsın diye üzerine bir miktar su ilave ederek kağıdımı da ıslatıyorum. 190 derece fırında 40-45 dakika pişireceğim. Sonrasında da servise hazır hale gelecek. Akşam iftar için hazırladığımız köfteli soğan yahnimiz hazır. Servis öncesi hemen üzerine biraz maydanoz ilave ediyorum ki tadına tat katacaktır. Şöyle güzelce maydanozunu attım ve üzerine şöyle bir kaşık nar ekşisini hafifçe gezdiriyorum. İftar için bu akşam köfteli ve soğanlı bir yahni hazırladım. Gerçekten misafirleriniz bu yemeğin lezzetine bayılacaklar. Bugünlük benden bu kadar. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar olsun. Hoşça kalın.
Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.